Abi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, şükürler olsun. Abi hayat nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel.
Ama biraz sıkıntılar da var.
Biraz sıkıntılı.
Evet.
Ee, sen kendi açından, kendi ekonomin açısından nasıl?
Ekonomi kötü. Cidden kötü.
Kendi ekonomin?
Kendi ekonomim eee, şöyle, ben kışın kötü oluyor ama yazın iyi oluyor.
Kışın, yazın iyi oluyor.
Kış. Ay, ay,
Çalışan mısın, işveren misin?
İşverenim.
İşverensin. Sektör ne sormasaysa?
Turizm.
Neyse, turizm.
Evet.
He, yazın daha iyi oluyor tabii.
Evet, yazın daha iyi oluyor.
Yazın iyi kazanıyorsun.
Ya-
Peki yazın kazandıkların kışın yetmiyor mu?
Eee, aslında yetiyor da biraz bu devlet eee, çok piyasayla oynadığı için zarar da çok ediyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz. Eee, e, önümüzü göremiyoruz.
Kurlar etkiliyor mu sizi? Kurlar etkiliyor mu sizi? Döviz kurları.
Çok et, döviz kurları etkiliyor. Ondan sonra şey e, faizler çok etkiledi.
Faizler etkiliyor.
E, herkes kredi kartıyla alışveriş yapmak istiyor. E, satış yapamıyorsun. Şu anda da biraz sıkıntı var. Onu geçtim. Mesela bir şey yap bu sene, örnek veriyorum. Bir şey yap, yatırım yaptım. beş yüz bin T L zarar. E, direkt yani ben e, küçük yatırımcıyım.
Evet.
E, kendi elimle emeğimle para kazanıyorum. E, faizler çok düşükken birdenbire yüks- yükseliyor.
Yükseldi.
Ondan sonra e, para lazım oluyor, satamıyorsun.
Hmm.
üç kuruş, beş kuruşa düşüyor yani.
Peki genel ekonomiye baktığımız zaman ne görüyorsun abi?
Hiç beğenmiyorum abi.
Beğenmiyorsun. Peki bunun sebepleri ne?
Hiç ben.
Ekonomiyi beğenmedik. Ekonomi iyi değil. Sıkıntılı. Peki bunun sebepleri ne abi?
Yani şöyle siyasi olarak konuşmak istemiyorum ama e,
Abi siyasi olarak konuşma. Biz genel şeyleri konuşuyoruz yani.
e, genel olarak genel olarak devletin devletin kurumları çok para harcıyor abi.
O taraftan bu taraftan değil. Gerçek gerçekleri konuşacaksın abi. Hmm. İsraf mı var diyorsun?
Cidden çok israf var.
Hmm.
Ee, bir de e, kendi yan mesela kendi yandaşları, belediyeler olsun, devlet olsun, herkes kendi yandaşlarına çok iyi bakıyor, çok iyi işler veriyor, ihaleler veriyor ama e, halkı düşünmüyor. Yani siyasi olarak ben yaşamak istemiyorum. Yani böyle siyasete takılıp e, çok mutlu olacaksam olmayayım yani. Halkım ben çünkü.
Şimdi hani ben parti ismi vermeden söyleyeyim ama yeni, yakında bir yerel seçimden çıktık.
Evet.
Bir kısım yerlerde bir kısım partiler el değiştirdi.
Evet.
El değiştirilen belediyelerde e, baktık ki o yeni gelen belediyeler eski belediyelerin borçlarını, borç dokümanlarını çıkarttılar. Çok ciddi borçlar çıktı.
Evet, çok ciddi bu.
Çok, bak isim vermiyorum. O partiden bu partiye geçti, bu partiden o partiye geçti demiyorum.
Evet.
Ama bir bakıyorsun ki küçük bir il, küçük bir ilin belediye başkanının odası Amerika başkanının odasından daha şatafatlı.
Nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Gerek yok. Kesinlikle katılmıyorum. Ben işletmeciyim mesela. Ben kışın para kazanmadığımda para da harcamıyorum.
Acaba hani hı.
Para kazandığımda para yiyorum.
Neden? Çünkü para senin.
Çünkü evet, para benim. Ee, devletin de bu şekilde yapması lazım. Hani şöyle e, diyelim,
Şimdi birileri dışarıdan senin şirketine para aktarsa, çok da hesap sormasa ne yaparsın?
o zaman yerim.
Güzel bir şey yapar mısın böyle kendine?
E, güzel bir şey yaparım.
Jacuzzi'li falan böyle bir şey oda falan yapar mısın?
Yaparım ama karakterim buna müsaade etmiyor. Ben e, böyle bir insan değilim. Hani haksız kazanacak diye.
Anladım. Öyle olsa bile yapmam mı diyorsun?
Ya şöyle e, tabii ki biraz gelirim fazla olacağı için biraz daha fazla harcarım. Ama aşırı derecede lüks, e, dediğiniz gibi saray gibi bir yerde öyle bir şeyim yok.
Peki bu ne anlama gelir? Yani bir kısım böyle kamu e, şey gelirleri elinde olan idareciler diyeyim bak.
Evet.
Geli, kamu e, gelirleri elinde olan idareciler. Bir kısım böyle lüks ve israf, şatafat e, ta para harcayarak, yani e, bu bir görgüsüzlük mü? Yani görmemişlik mi? E, israf mı? Veya olması gereken mi? Veya itibardan tasarruf olmaz demek mi? Ne an, nedir sence?
Yani şöyle e, bence israf, kesinlikle israf.
İsraf.
E, şimdi e, ev eko- ekonomisini düşünecek olursak e, az ha- harcadığınızda evinizdeki e, mallar çoğalabilir. E, Türkiye olarak düşündüğümüzde e, se- siz önde önderlerimiz olarak mesela şeylerimiz, yöneticilerimiz e, az harcama yap- yaptılar.
Yöneticilerimiz
E, şey de çoğalır. E, imkanlar çoğalır.
halka e, dokunacak imkanlar artar, çoğalır.
Evet, dokunu çoğalır. Tabii çoğalır. Örnek verecek olursak e, halk ekmekler çoğalır. E, millet bahçesi dediler
Belki ulaşım giderleri bu kadar yüksek olmaz.
yüksek olmaz.
Su faturaları o kadar yüksek gelmez gibi.
E, yüksek gelmez. E, en basitinden e, vergiyi on sekizden yirmiye çıkaracağınıza on sekizden on beşe çekersiniz, kendiniz kısarsınız.
Nerede e, on sekizden yirmiye çıktı?
En son e, kafe ve restoranlarda çıktı.
Restoranlardaki K D V oranları yirmi çıkacak dendi, çıktı mı?
on sekiz yirmi, on sekizden yirmiye çıktı. Çıktı diye biliyorum ama
Çıkınca ne olacak?
yine bize yansıyacak.
Kafe ve restoran fiyatları artar mı?
Yani yüzde ikilik fark çok önemli değil ama yüzde yirmiye çıkarmak, yüzde yirmiye çıkarmak yerine yüzde on beş şey düşürdüğünüzde yüzde beşlik fark oluyor.
Peki yüzde iki, yüzde iki
Ee, biz düşürdük, siz de teşvik olarak e, fiyatları düşün, indirin derseniz bu daha cazip bir şey.
fiyatlarınızı indirin.
Ee, cazip Bir e, öneri olur yani.
Hani bu olay çıkınca e, fahiş fiyatlardan dolayı sosyal medyada bir kısım böyle işte restoranları, kafeleri bir hafta işte boykot edelim gibi bir kampanya olayı oldu da.
Evet.
Mesela siz ka- e, restoranları, kafeleri boykot et- eder misiniz?
Ederim.
Edersiniz.
E, bir çay mesela şu anda elli T L. Yani maliyeti bir iki lira. Ama elli T L'ye satıyorlar. Evet. E, şeyleri fazla, kiraları fazla. Ama e, baktığınız zaman son zamanlarda e, batacak ya da batan kafe yok. E, a- aksine adam bir tane açıyorsa ikinci, üçüncü şubeyi açıyor. E, bu da serbest piyasada aşırı derecede serbestler. E, kimse önlem almıyor. E, çaydan örnek verdim ama kahve, yemek bunlar da dahil.
Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim. Ben onları e, tasdik e, etmek anlamında söylemiyorum. Sen turizmciyim desin, dedin.
Evet.
Tur mu, otelcilik mi nedir?
Tur da yapıyorum, tatil de.
Tur yapıyorsun. Sen şimdi bir tur düzenledin. İşte Antalya'ya diyelim ki bir tur yaptın.
Evet.
Veya bir e, Yunan adalarına bir tur düzenledin.
Evet.
bin euro. Bir kişi mesela bin euro. Bir hafta gemiyle gideceksin, geleceksin. Otel, yeme içme, konaklama. Hepsi içinde bin euro. Mesela e, yüz tane kapasitem var.
Evet.
bin kişi ama talep var.
Evet.
Yani onu bin beş yüz euroya çıkartır mısın?
Şöyle, e, şimdi biz turizmci olarak zaten e, fiyatları çok uygun ilk önce sunuyoruz.
Talep arttıkça.
Düşük karlarla sunuyoruz. Ben mesela size örnek verdim.
Hı.
E, çayda, kafelerdeki çayda yeme ya da yemeklerde e, kazanç oranını yüzde yüze, yüzde iki yüze, e, çayda yüzde bine, belki de elli bine falan, artık neyse tam hesap yapamadım şu an.
Zaten o çayın maliyetiyle e, olmaz o.
E, bir, aynen bir iki lira genel gider, yani yüzde üç yüz beş yüz'e çıkarıyorlar.
Genel giderleri koyacaksın içine. Genel giderleri koyacaksın.
E, bizim e, turizmde kazanç oranımız yüzde on beş falan. yüzde on, on beş, yüzde yirmi aldığımızda biz zaten şükrediyoruz. E,
Sana bak musluktan bir kafeye gitsen musluktan hiç para ödemediği bir suyu garson sana getirse sana o suyu var ya on lira, on beş, yirmi liradan aşağı vermez.
evet.
Neden? Kira, elektrik, vergi, maaşlar.
Kira, evet. Evet.
Anladın mı? Yani o ürünün maliyetinden ziyade giderler onu zaten beşe ona katladığı için yani onu çayı öyle hesap edemeyiz.
Giderler olabilir. Evet.
Şunu diyelim o zaman şöyle, neden? Mesela bundan üç sene önce iki bin yirmi birden veya iki bin on yedi, bak iki sorumu sorayım.
O konuya da değineceğim.
iki bin on yedi iki bin on sekizden önce bu kafelerde daha rahat oturmuyor muyduk mesela?
Evet. Oturuyorduk.
Daha rahat çay kahve içmiyor muyduk?
Çok net söylüyorum abi. Ee, çalışmadığım zamanlarda bile e, kafede ot- oturup yiyip içip e, şey yapıyordum, idare ediyordum bir iki ay.
O zaman şöyle sorayım. O zaman bu kafelerin sahipleri vicdanlıydı da şimdi mi vicdansız oldu?
Bence e, yok. E, şu da oldu. Devlet yüzde yüz yirmi beş zam yaptı işletmelere elektrik. Ee, yine suya da öyle bir zam yaptı işletmelere. Onu hatırlıyorum.
Asgari ücretler yükseldi.
Asgari ücretler yükseldi.
Ödediği stopaj yükseldi.
Evet.
Hı?
Yani o yüzden arttı.
Adam on bin tane çay sattı. Ee, sekiz tane on tane eleman çalıştırıyor. Mesela on bin liradan on tane işçiye yüz bin lira harcıyordu. on yedi bin liraya çıktı. yüz yetmiş bin liraya çıktı adamın maaş giderleri.
Evet. Evet.
Mesela.
Evet.
İşte vergisi şusu busu, anlatabildim mi?
Evet.
Onu sattığı çaya bölüyorsun. Oradan maliyet çıkıyor zaten. Bir örnek. Sen işletmecisin, bilirsin bu maliyet hesaplarını.
Evet. E, zaten ekonomi o kadar kötü ki.
Değil mi? Şimdi bir de şu var. Şöyle diyelim mesela, ben tasdik ediyorum anlamına söylemiyorum.
Evet.
Bak bir konuyu analiz ediyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi sen bir kafe, restoran çalıştırıyorsun, et alacaksın. Şimdi gidiyorsun eti alıyorsun, orada bir fiyatlandırma yapıyorsun. Menüye bir fiyat koyuyorsun.
Evet.
Bir daha almaya gittiğinde aynı fiyata alabileceğinin garantisi var mı?
Yok.
Yoksa işte o işletmeci ne yapıyor biliyor musun? O risk payını da koyuyor oraya. Mesela şimdi et balık, et balık da eskiden de et süt kurumu ete yüzde yirmi beş zam yaptı.
He.
Bu, bu kafeler, restoranlar bu eti nereden alıyorlar?
Evet.
Genelde oradan alıyorlar değil mi?
Oradan alıyorlar. E, genelde oradan alıyorlar.
Daha uygun satabilmek için.
Evet.
E şimdi bunlar koymayacak mı abi?
Evet.
yüzde yirmi beş verdiyse
Koyar. Koyar.
yüzde yirmi beşten fazla koyacaktır.
yüzde yirmi beşten fazla koyar. Evet.
Fazla koyacak. Yani bir, bir şeylik bir şeylik var ama neden kaynakları onu çözmeye çalış, problemi çözmeye çalışıyoruz.
Problem işte dediğim gibi ben e, bir de şöyle e, yine tekrar söylüyorum.
Evet. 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 Gel dayı gel. Gel oradan bak, laf atma. Laf atıp gitme oradan gel. Gel böyle. Gel, medeni cesaretin varsa geleceksin buraya, konuşacaksın. Ben soruyorum, cevaplandırıyorum. Tarzım bu. Gel. Hadi gel. Gel.
Hiçbir partiyi desteklemiyorum abi. E, ama desteklediğim zamanlar oldu. Hükümeti de AK Parti'yi de.
Bir saniye özür dilerim. Ben seni bu konuşmalarımızda rahatsız mı ettim?
Aha. Yo.
O vatandaş niye rahatsız oldu?
Karşılıklı konuşuyoruz.
He?
Bence güzel.
Karşılıklı konuşmuyoruz mu?
Evet, evet konuşuyoruz.
Ben sadece soru sormuyorum. Birlikte bir konuyu analiz ediyoruz biz ya.
Evet, analiz ediyoruz. Evet.
Etmeyelim mi yani?
Edelim.
Vatandaşın hakkını birlikte savunmayalım mı?
Savunalım.
Bana ne partisinden patırtısından ya.
Evet, evet. Ya şu an
Lafı atar gider. Ay. Tövbe ya.
ya fabrikalarda bile e, öneri kutusu var sonuçta.
Neyse abi sen devam et. Değil mi?
E, biz önerilerimizi sunarız. Hani bir genel müdürle ben bir değilimdir girdiğim zaman iş işe ama oraya öneri kutusu yazmış.
E, belki engelli olarak işe gireceğim. Çok güzel bir öneride bulunacağım.
Evet.
Onu sun, e, uygulayacaklar. Öyle söyleyeyim. Belli olmaz.
Osmanlı zamanında e, hani böyle e, cuma günleri hani arzuhal mi diyorlardı adına bilmiyorum. Bir sepet uzatılırdı halka.
Evet.
Halk isteklerini, e, taleplerini o sepetin içerisine yazılı olarak atardı. İşte vezirler neyse görevliler onları toplar, okurlar, detaylandırırlar, padişaha arz ederlerdi.
Evet.
Yani halk şikayetlerini padişaha öyle ulaştırırdı. Şimdi o sepete, o notlara gerek var mı? Şimdi buradan canlı olarak sen burada bunu konuşuyorsun.
Yok. Öneri, evet.
Biz de bunu yayınlıyoruz. Yöneticiler de dinlesin.
Evet.
Varsa halkın bir şikayeti onu düzeltsinler.
Evet. Bir de e, şu önerim var. Cidden e, çok yüksek gelirli kişiler var. Tamam, istihdam sağlıyorlar. E, mesela örnek Kolin İnşaat, Kalyon İnşaat bilmem ne.
Hı.
Hani örnek verecek olursak e, Cengiz İnşaat falan.
Hı. Holdingler, evet.
Holdingler. Bunlar, bunlar, bunlardan bunlar da destek sağlayabilir ya da devlet bunları teşvik edebilir.
Ne desteği?
Ya şöyle vergi vermiyorlar.
Hı.
Vergi vermiyorlar.
Vergileri affediliyor.
Affediliyor.
Kaç defa? Değil mi?
Kaç defa affediliyor. E, bunlar da taşın altına elini koyabilir. E, devlet de.
Mesela sen küçük bir işletmecisin. Senin hiç affedilen vergin var mı?
Yok, hiç yok.
Niye senin affetmiyorlar? Yani sen bu sen bu vatana, memlekete faydalı bir vatandaş değil misin?
Küçük.
Bak ticaret yapıyorsun, iş yapıyorsun, işletmen var yani.
Evet. Evet.
Yani bir bir katma değerin var, senin de var.
Evet.
Seninki niye affedilmiyor?
En azından sattığım oteller ciro yapıyor. E, kalkınıyor. Belki batmıyor.
Ülkeye döviz giriyor.
Evet. Döviz giriyor. Ne bileyim işte e, sezonu çok kötü. Biz pandemide bile e, kaç tane otele destek sağladık.
Yani.
Yani satışlar yaptık falan.
Evet. Peki.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbetin için.
Rica ederim Z D.
Sağ olasın.